Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Türkiye'mizde şu an popüler olmakta olan btctürk nasıl kurulum yapılır, nasıl indirilir veya bilgilerimiz nasıl girildikten sonra para yatırım, para çekim, bunlar nasıl olur, bunları tarif edeceğim arkadaşlar. Öncelikle Google Play'e geliyoruz. Play Store'ya. Burada btctürk Pro yazıyoruz. Pro olanı indirseniz daha etkin olur, daha kullanışlı. Biz indirmiştik. O şekilde açıyoruz şu an için arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar telefon numaranızı, TC'nizi, mailinizi doğru şekilde vermeniz lazım. Çünkü aksi takdirde kayıt olamazsınız. Çünkü tamamıyla doğru bilgilere girmeniz lazım. Çünkü e-mailinize, telefon numaranıza mesaj gönderiyorlar. Şifre onaylatıyorsunuz. Yani garantilemek adına. O yüzden sakın ola farklı bir bilgi vermeyin. Ayrıyeten kayıt olduktan sonra şifre belirliyorsunuz. Bu uygulamaya girmek için kendinize ait bir şifre oluşturmanız lazım. Kendi güvenliğiniz adına. Her çıktığınız girdiğinizde tekrardan şifre isteyecektir. Ayrıca arkadaşlar bu uygulamayı indirdikten sonra ekran bu şekil. Burada hesaplar bölümü var. Bu hesap bilgileri biz kayıt olunca oldu. Yani bütün bilgiler biz girdiğimiz doğru şekilde girdiğimiz için bu şekilde oldu. Ayrıca bir de banka hesabı istiyor arkadaşlar. Şurada 3. sırada banka hesapları bölümüne giriyoruz. Ben buraya Vakıf Bankı anlaşmam olduğu için kendi isminizle kayıt olmanız gerekiyor. Kendi isminizle ve hangi bankayla anlaşmanız varsa o bankanın daki isminizle kayıt olmanız lazım. Örneğin şurada banka hesabı tanımla diyor mesela. Devam et diyelim arkadaşlar. Burada hesap adı giriyorsunuz. Burada IBAN'ınızı giriyorsunuz. Şuradaki ok işaretini tıkladıktan sonra tanımla yapıyorsunuz. Sizin bankanızın IBAN'ı buraya kayıtlanmış oluyor. Arkadaşlar benim kayıtlı olduğu için değiştirmiyorum. Buradan sil seçeneği var. Buradan değiştir seçeneği var. Banka değiştirme seçeneği. Buradan düzeltebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi olayın başına dönelim arkadaşlar. Şimdi yatır seçeneği var. Altta görüyorsunuz yatır ve çek. Yatır ve çek. Yatır öncelikle ben mantığını hiç başta anlayamamıştım ama yatır olayı şu şekilmiş. Şimdi biz kendi hesabımızdan bu BtcTürk'ün hesabına bir para yatırıyoruz. Yani bu kendi hesabımız oluyor ama oradaki bir kayıtlı bir IBAN'a yatırmamız lazım ki askıda kalacak paramız. Çünkü oranın yöneticilerine yatırmak durumundayız sistem olarak. Bakın banka transferi diyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Devam et diyoruz.
Buradaki bankalarla 7/24 havale EFT yapabiliyoruz. Bunların haricindeki bankalarda hafta içi mesai saatleri içinde gönderebiliyoruz, alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bu bankalardan varsa avantajlısınız ve komisyon hiç kesmiyor, bilginiz olsun. Benim mesela Vakıfbank var burada. Şuna tıklıyorum, Vakıfbank EFT. Şimdi bakın para yatırılacak IBAN diyor ve hesap sahibi diyor. Eliptik Yazılım Şirketi. Biz şunu sağdan kopyala yapıyoruz arkadaşlar. Sonra geri geliyorum. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bankama gireceğim. Bankama giriyorum. Arkadaşlar. Vakıfbank'a giriş yapıyorum. Şimdi bankama giriş yaptım. Para gönder. Başka hesaba havale EFT. Tıklıyoruz. IBAN diyor arkadaşlar. Buraya basılı tutuyoruz. Yapıştır diyoruz. Orada kopyalama seçeneği vardı. Bakın gördüğünüz gibi IBAN girdi. Tutar 50 TL ya da 100 yapalım. 100 TL. Bu deneme amaçlı arkadaşlar. Bakın size tarif ediyorum. Açıklama. Buraya BTC yazıyorum. BtcTürk. Bugün bir kesinti olmayacak ve bugün gönderilecek. Çünkü anlaşmalı banka olduğu için. Devam diyorum arkadaşlar. Bakın açıklamaya görüyoruz. Bahsettiğimiz kopyaladık IBAN'ı. Şirket 100 TL onaylıyoruz. Şimdi onayladık. Bunu kayıtlı işlemlere ekle diyor. Ekliyorum. İleride belki lazım olur. İnşallah. BTC onaylıyorum. Bir dahaki zaman daha kolay yapabiliriz. Şimdi buradan geri çıkıyoruz. Tekrardan BTC Türk'e giriyoruz. Bakalım para gelmiş mi? Belki bir 5-10 dakika zaman alabilir. Şimdi varlıklarıma giriyoruz arkadaşlar. Eskiden benim bir 89 vardı. Bu değil yani, bunun üstüne gelmesi lazım. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, az beklememiz lazım. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, paramızın gelip gelmediğini kontrol ediyorduk. Şimdi bakalım varlıklarımıza öncelikle arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 100 TL, yani bu yeşil bölüm 100 TL. 80 TL içinde zaten vardı. Gördüğünüz gibi 100 TL'miz hesaba yatmış. Burası sanki kumbara hesabı gibi bir hesap. Buradan al sat yapabiliyorsunuz.
Bakın fiyatlar var bu solda. Bu Türkiye'deki firmalar, Bitcoin firmaları. Buradaki dolar üzerinden olan Bitcoin'ler. Bu ilerideki de Bitcoin. Yani paranızın karşılığı TL, dolar ve Bitcoin olarak alabilirsiniz. Ama zamanla bu önce birinci seviyedeyken TL almanız gerekiyor. Burada hepsi yapınca bütün şirketler, firmaların yani Bitcoin'ler görünüyor. Buradan al sat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir tane firmaya girelim örnek olarak. Şuna tıklıyoruz. Burada mana al diyor. Burada bir yıllık önceki seyrine bakıyoruz arkadaşlar. Bakın kaç seviyelerinden gelmiş. 1204 1.2400 civarlarındaymış. Bir gün önce. Bakın dibe inmiş, çakılmış. Örneğin böyle buraya al yapıyorsunuz. Buradan ne kadar almanız gerektiğini buraya yazıyorsunuz. Mana al diyorsunuz ve almış oluyorsunuz. Sat olayı var arkadaşlar, al sat. Burada mesela elimizde bir ürün var diyelim favorilerden. Şu ürün var. Bunu önceden alınmış. Bunu sat diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ne kadar satmamız gerektiğini sat yapıyoruz. Piyasalar bölümünden bu şekilde yapıyoruz. Eğer limitler bölümüne gelirseniz burada <clears throat> mesela Xperial. Burada arkadaşlar şu fiyatı mesela 6.283'ün şu anki piyasası kaç? 6.283. Mesela 6.280'e indiğinde 100 TL'lik al diyorsunuz. Yani emir vermiş oluyorsunuz. Ürünü en düşük seviyeden almış oluyor. Burada Xperia'ya sat diyorsunuz. Şu an 6.283'lerde, 86 değişiyor sürekli. Buraya diyorsunuz ki 6.300 olduğunda ürünü mesela 100 TL'lik ürünü sat diyorsunuz. Sat tuşuna bastığınız zaman yani otomatik siz müdahale etmeseniz dahi ürünü otomatikmen bu fiyata geldiği zaman otomatik satıyor ve hiç bakmadığınız halde kar yapmış oluyorsunuz. Böyle akıllı emirler veriyorsunuz ve o şekil kar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Anlattığım gibi olay. Para çek yatır olayı işte ürünü sattıktan sonra çek olayına geliyorsunuz. Yani ürünü tekrardan kumbara bölümüne geliyor. Buradaki varlıkların bölümüne geliyor. Mesela 80 TL'lik şu an içeride ürün var. Onu sat yapsak toplam 186 TL olmuş olacak burada. Yeşil olan şu anki kullanmadığımız, sarı olan da kullandığımız. Toplam 186 TL yeşil olacak. Önce sat yapıyoruz ürünü. Sonrasında para yatır çek bölümünden çek bölümüne geliyoruz. Banka transferleri bölümüne geliyoruz. Burada Vakıfbank, yani bizim bankamız, kendi bankamız. Buradaki tutarımızı yazıyoruz. Mesela 186 TL'miz olacak eğer hepsini çekmiş olsak. Çekme işlemine gönder tıklıyoruz. Ürün işlemi devreye giriyor ve ürünü, yani paramızı hangi şubeyle, hangi bankayla anlaşmışsak, hangi IBAN'ı vermişsek o şekil paramızı hesabımıza geri yatırıyorlar. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu an için güvenilir bir site, güvenilir bir sistem diyelim yani şu an için BtcTürk. Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Soru sormak isteyen, yorum yazmak isteyen, beğeni, takip paylaşabilirler. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı bol kazançlar olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.